Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Yine pırıl pırıl beş tane kardeşimiz Adam Olacak Çocuk'ta bizlerle beraber. Ve tabii Mine ablamız her hafta olduğu gibi o güzel melodileriyle bizlerle beraber. Hemen ilk yarışmacımızı alıyoruz. Soner, senle başlayalım mı? Gel senle başlayalım. Bu hafta bir delikanlıyla başlayalım. Soner. Hoş geldin Soner.
Hoş bulduk.
Nasıl, rahat mısın?
Rahat.
İyisin değil mi?
İyi.
İyi. Biraz şey konuşalım seninle. Ee, şu yemek üzerine biraz konuşalım. Sen çorba seviyor musun çorba?
Çorba mı? Seviyorum.
Hangi çorba içiyorsun? Hani en çok hangi çorbayı seviyorsun mesela?
Ee, şey. Dalana.
Başka? Tarhana dedin değil mi? Doğru duydum. Ben mi doğru duydum? Domates çorbası seviyor musun?
Domates çorbası annem yapmıyor.
Domates çorbası annesi yapmıyormuş işte. Sorun burada yani. Yoksa annesi bir yapsa domates çorbasını tencereyle götürecek yani. Bir şarkı söyler misin bize?
Bir aslan miyav dedi.
Dinliyoruz. Mikrofon senin Soner.
Bir aslan miyav dedi. Yalan mı, tuhaf mı? Yoksa inanmadın mı? Yalan mı, tuhaf mı? Yoksa inanmadın mı?
Evet, çok çok güzel bir şarkı. Gerçekten Kayahan bu şarkı yaparken bizlere hem çok güzel bir şarkı armağan etti hem de tüm kardeşlerimizi sevindiren böyle içten ısınan güzel bir şarkı yaptı. Biz Soner'e hemen e, puan veriyoruz. Çocuklar puan on, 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 kırk puan. Ve Soner ailesinden domates çorbası bekliyor haftaya. Mutlaka. Gel bakalım sana devam edelim Aylin. Adam olacak çocukta bir prenses geliyor karşınıza. Bu prenses de bayağı uzaklardan geliyor. Lütfen şu zerafete bakar mısınız? Rengarenk, ne güzel. <sighs> Yani bakar mısınız diyor yani. Aylin ta Edirne'den geliyor. Adam olacak çocuk da uzaktan geldiği için uykusunu alamadı galiba zannediyorum. Edirne hakikaten dünyanın yolu. Hoş geldin Aylin. En son hangi acılı filmi seyrettin? Ya Aylin bize name yapıyor ya hakikaten yorgun. <laughs> Ama bu konu şimdilik hemen bir ara, ara veriyoruz. Aylin'i biraz geri alıyoruz bir parçacık istirahat etsin diye. Aylin çok heyecanlandı. Merak etme Aylin, Emel Sayın da böyledir. O da ağlar sahnede.
Ha, öyledir yani, bu korkacak bir şey yok. Ben de çok ağlamıştım ilk çıktığımda. Şarkı falan söylemiyorsun herhalde. Hay Allah, ben de çok sevmiştim Edirne'den bir konumuz var diye. Biraz konuşuruz diyordum. Aylin'e puan veriyoruz. on puan, on puan, on puan, on puan, kırk puanlı Aylin'i şimdilik yerine alıyoruz. Bakalım belki biraz sonra bir şarkı söyler. Belki biraz sonra. Gel Aylin'cim, gel yerimize oturalım. Gel. Peki Aylin'i biraz sonra bir daha dinleriz. Şunu bırakalım buraya. Bir yanda Ayşegül'le devam ediyoruz. Gel bakalım Ayşegül abla. Evet Ayşegül. Ayşegül de uzaktan gelen bir konumuz. O da Şarköy'den geliyor. Hoş geldin Ayşegül.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Ha. Hoş geldin, hoş bulduk. Ha işimiz var. Ha işimiz var. Hazır hazır. Her şey hazır gelmiş. Şey diyorum, ee, çorba. Çorba diyorum. İçer misin çorba?
İçiyorum.
İçiyorsun değil mi? En çok hangi çorba içiyorsun?
Tarhana çorbası.
Başka?
Patates.
Çorbası. E, olur. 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 Yani siz bilmiyorsanız gülmeyin lütfen yani. Patates çorbası olur. Patlıcan çorbası?
Yeme.
Tabii yemezsin yani. Ama olursa belki yersin yani. O da şüphe ediyorsun. Onu da yemezsin peki. İşte, işte böyle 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 ben de öğreniyorum. Ne, ne var gülecek ne var ki yani, siz yapmıyor musunuz böyle şeyler ara sıra? Ah, Allah Allah. Açık açık yapıyor. <coughs> Açık açık yapıyor, bayağı heyecanlı yapıyor. elli milyonun karşısında yapıyor. Çok da iyi ediyor doğrusu. Çorba konusunu hallettik. Sen Şarköy'den arabayla geldin herhalde. Kim kullanıyor arabayı?
Bal bal.
Nerede baban? Evet, bilmiyorum varsa görsün diyor işte babası orada. Peki sen arabayla gelirken arabanın neresinde oturdun?
Arkasında.
Alkış. Evet. Evet, evet, evet. Çünkü Ayşegül de biliyor ki çocuklar on iki yaşına gelinceye kadar arabanın önünde oturamazlar. Bu kadar basit. Baba zaten onu oturtmuyor. Geç arkaya diyor. Kendiden kendinden geçiyor arkaya. Bize bir şarkı söyleyecek misin Ayşegül?
Söyleyeceğim.
Neyi söyleyeceksin?
Bir günde.
Öldü öldü böyle. Öldü. Mine abla, öldü öldü böyle. Öldü. Mikrofon senin Ayşegül, izliyoruz.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Aç, açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yaptığından utanmış. Tahtalı köyü boylamış.
Çok güzel bir şarkı Ayşegül. Çok güzel bir şarkı. Yani ben böyle güzel şarkı az duydum bugüne kadar. Çok güzel bir şarkı. Puan veriyoruz çocuklar. Ayşegül'e puan veriyoruz. on, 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 kırk puan veriyoruz. Bize bu Şarköy'den gelen, bu çok uzaklardan gelen kardeşimize, bu yarışmacımıza. Ay, ay. E, puan levhası burada. Gel bakalım. Bora, senle devam edelim şimdi. E bir delikanlı.
Evet. Öyle böyle bir delikanlı değil. Yakışıklı mı yakışıklı? Şu şey diyorum ben bazen böyle takılırım hep onu sorarım. Bu çorba diyorum çorba. Çorba. Çok seviyorsun herhalde çorba.
Evet.
Mesela bir oturuşta kaç tencere çorba içebilirsin?
Bir.
Bir tencere içersin. Mesela ne kadar büyük bir tencere?
Bu kadar.
Ha, o kadar çorba. Ne çorbası tercih ediyorsun? Hem, hem en çok sevdiğin çorba hangisi?
Ee, mercimek çorbası.
Mercimek. Harika. Domates?
Güzel.
Şey diyorum Bora, bir şarkı söyler misin bize?
Söylerim.
Neyi söyleyeceksin?
Nane limon kabuğunu.
Nane limon kabuğu. O da olur. Mine abla, Bora'dan nane limon kabuğunu dinliyoruz. Mikrofon senin.
Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın. Ha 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 hatta. Binlerde nazar değiyor. Biraz daha zaten güzel. Ha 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 hapşo.
Harika. Her zaman itiraf ediyorum. Ben bu şarkıyı da zamanında yanlış almışım. Buna doğrusunu her seferinde öğretiyorlar. Ben de böyle bin derde nazar değiyor falan bir takım şeyler oluyor. Böyle gayet iyi oluyor. Bu arada puan veriyoruz. on puan, on puan, on puan, on puan. kırk puanı şampiyon. kırk, kırk puanı şampiyon. Biraz